Sevgili izleyiciler, bütün düğümlerin çözüleceği o ana adım adım ilerliyoruz. Haftanın birincisi kim olur, kim gider? İşte bu soruların cevaplarını arıyoruz. Şimdi ise oralara gelmeden önce yine bir duralım, bir sakinleşelim. İstiyoruz ki sahne bir kez daha yansın. Ciğerden kalanları da şuracığa bırakalım. Hele bir şarkıyla da pare pare dağılalım. Ondan sonra toplanırız nasıl olsa. Ne diyorsunuz? Bence evet. Şahane olur. Alkışlarla Şahin Kendirci karşınızda.
Bravo valla.
Vallahi.
Son dertlendirdiğim şarkıydı.
Vallahi daha ne yap? İçimiz gitti.
Ay bittik ya, bittik yani.
Ciğer kalmadı.
Kendi alışmış ya. Kendinde sorun yok.
Sonuncusunu şuraya bıraktık.
Bizi bitirdi.
Efendim?
Bittik diyorum ya. Yani böyle bir şey yok.
Şimdi
Yok
Ama çok iyi geliyor
şimdi
böyle bir şey yok.
ya.
Şahin okuyor okuyor alışmış. Kendinde sorun yok ama bizi burada yerlere yerlere yattık yani.
Özür dilerim onun için.
E, estağfurullah.
Evet.
Duyduğum en güzel seslerden.
Ama müthiş.
Ah çok naziksiniz. Çok teşekkür ederim.
En güzel.
Peki nerelerde konserler?
Evet.
Ya hız, bir turne var mı devam eden? Nerelere gittin mesela?
Evet var. Yani her hafta bir Kıbrıs'ımız var.
Güzel.
Bayramın birinci günü Çeşme Alaçatı'da çok güzel bir mekanda olacağız.
Ha, güzel.
Üçüncü günü de Antalya'da beş yıldızlı bir otelde. Böyle çok her şey yolunda, keyifli ilerliyor.
Harika. Ay yaz güzel gelir sana şimdi.
Evet.
Geze, dura kalka geze geze.
<laughs> Evet.
En sevdiğim turneler, bayılırım ben de.
Çok keyifli. <laughs> Çok teşekkür ederiz.
Harika. Bir de yazlık yerler de geliyor demek ki. Şahane.
Evet, evet kesinlikle.
Süper. Teşekkür ediyoruz ama bizim bir veda anımız var.
Rica ederim.
İşte o ana geldiğimizde böyle böyle geriliyoruz.
Tabii ki.
Orada bizi böyle bir oradan çekip çıkaracak birine ihtiyaç var. Bir şarkıyla daha buradasın.
Tamam. Tabii ki. Artık oynatalım bence. Hep birlikte oynayalım, evet.
Gerçekten. Ay hadi o zaman bakalım. Biz biraz yol alalım. Ondan sonra seni tekrar sahneye davet edelim.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Çok teşekkürler efendim.
Alkışlarla Şahin'i uğurluyoruz. Tekrar görüşmek üzere Şahin'cim.
Görüşmek üzere.
Sevgili izleyiciler, bu sezonda herkesten ve her şeyden önce onun dansı konuşuldu. Caps oldu, viral oldu, müzik nereye gidiyor, dans ne hallere geldi diye insanlar bir telaşlandılar. Ama ondan sonra bütün elektronik müzik, festivaller, her şey ondan sorulur oldu. Biz yine bir kulüp dansı, elektronik müzik bir şeyler beklerken tam bir ters köşe yaptı. Bakalım performansından memnun kalacak mı? Sema podyumda.
Öleceğim ya.
Wow!
Ay.
Vallahi yani ben hani dans konsept böyle çılgın, o, o orada atlayanlar, uçanlar, işte break danslar falan, burada dönerler.
Sende yok bende.
Bilmem. Ya bu nedir? Ne yaptınız siz?
Ama adı üstünde lirik dansı ya Öykü Hanım.
Evet de hani lirik de bu kadar,
Hep böyle sevip de kavuşamıyorlar lirik dansında. Ben de hani hep böyle, e, eğlenceli halimi gördünüz. Biraz da farklı bir şeyler yapmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir.
hani bugüne kadar demek istediğini anlatan, karşıya ifade eden, artık anlamama mümkün değil.
Evet.
Yani daha bir, bir kişisel bir e, ifade biçimi ya dansla lirik olduğu zaman.
Evet.
Ya bu kadar yerden yere vuracak kadar bir performans gerçekten, hakikaten beklemiyorduk. Dev ters köşe oldu Sema.
Teşekkür ederim.
Yani bu ben e, Neredeyiz? Ne, ne yapıyoruz? Sahnede misin? <laughs> Konsept, Konseptini alayım seni burada.
Şöyle söyleyeyim. Evet. Ben düşler ülkesinde bir meleğim.
Evet.
Sizin dünyanızla benim dünyam çok farklı. Ee, evet, sevdiğim bir adam var.
Birleşemiyor.
<laughs> Yani o beni kendi dünyamdan alıp kendi dünyasına götürüyor.
Evet.
Ama ben orada yaşayamıyorum, evet.
Var olamıyorsun.
Ama sonra işte beraber ölüyoruz, kavuşuyoruz.
Peki gel bakalım.
Öyle kültür merkezinde bu arada <laughs> sahne alıyorum.
Biz de hepimiz birden çevirelim.
Ceyda sen niye her şeye ağlıyorsun?
Ay benim, ben bugün mahvoldum ya.
Ne, niye, ne oldun sen?
Bilmiyorum. Çok etkilendim. Ben bir duygusala bağladım bugün. Niye öyle oldu? Ama çok yani etkilen hepimiz ağladık yani burada.
Bak Yağmur'dan başlayalım. Evet. Yaptım, yazdı mı Meryem?
Yıldız, kalp, her şey bence.
Peki. on. Bak Meryem'in yakın yüze bak, bak, bak. Bitti Meryem aramızda yok yani.
Sema'ya çok kızıyorum.
Niçin?
Niçin?
Ya çok özgüvensiz bir kız. Yani bundan önce diyordu ki su çıktı, şu anda ben çıkacağım ondan sonra.
Evet.
Ben ne yapacağım diyordu.
Şöyle.
Ya sürekli böyle bir olumsuz.
<laughs> Bu da çok güzel şimdi performans yaptı. Yani şimdi hakkını yemeyelim.
Sema.
Acaba da kaldı. Çünkü ben böyle ağlatmaktı. Yani böyle sizi duygudan duyguya sokmaktı amacım. Onu da başardım. Bunu görüyorum. Çok mutluyum.
Ceyda.
Yani yıldızlı kalpli on.
<laughs>
<laughs> Diye falan.
Yani.
Ay gel bugün niye böyle oldum?
Bilmiyorum, sen söyle, bir sebebi olmalı bu kadar.
Kendine gel Ceyda.
Bu kadar ağlamanın bir sebebi olmalı.
Ay ama çok et duyguyu çok geçirdiler demek ki.
Eşinle mi sorun var? Çok mu özledin?
Hayır.
Kızını mı özledin? Yoruldun mu?
Olabilir.
Ne oldun?
Kızımı da çok özledim ya o yüzden.
Ha.
Bu ara biraz böyle sürekli iş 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 koşturmaca az görebiliyorum.
Ha, az görüşüyorsunuz. Ha. O birikti demek ki.
Ama çok iyiydi yani. Beni mahvettin beni yani.
Emel.
<laughs>
Yani aşk için ağlamam artık diyordum da.
Ye, iki yengeç yalnız.
Fena olmuş.
Vallahi burayı komple topladın Semacığım.
Evet.
Ee, güzelliğine ölmüşüz yani o derece.
<laughs> Teşekkür ederim.
Seni jürinin karşısına yolluyorum. Bol şans.
Sema.
Efendim?
Vallahi susturamadım kendimi. Ay, o kadar etkilendim ki sana anlatamam.
Bunu size yaşattığım için çok mutluyum.
E, yok yok. Bu kaçabileceğim bir şey değil. Yani ölüm kaçabileceğimiz bir şey değil. Çok da güzel söylemiş. Her acı zamanla geçmez. Her giden mutlaka dönmez. Bazı gidenler dönmüyor. Ah babamı çok özledim.
Semacığım, çok beğendik seni. Senin partnere alkışlamak istiyorum aynı zamanda.
Evet, onun sayesinde.
Hakikaten o kadar güzel büyük emekte. Adı neydi partnerin?
Günay. Günay.
Günay.
Günay.
Muhteşem seni e, yönlendirdi. Muhteşem seni hazırladı.
Evet.
Zaten onun koreografisi.
Evet, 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 evet.
Hakikaten Ünal Bey, elinize sağlık. Muhteşemsiniz. Tekrar alkışlıyorum. Ee, sen de müthiş bir uyum sağladın. Biz sana bayıldık. Size bayıldık.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Kıyafetini, her şeyinde.
Sema, e, sen buradaki yaptığın performansta eminim buradaki herkes birçok şeyi e, düşündü. Kendi hayatından, kendi hay- yani bize bir mesaj verdin aslında. Benim için çok başka bir şeydi yaptığın. Ee, ne olduğunu açıklamayacağım tabii ama sonunda o seni Ünal'ın kollarını alıp öldüğün an çok başkaydı yani. O cidden ba- çok başkaydı yani. Seni tebrik ediyorum
Teşekkür ederim.
ve seviyorum seni.
Ben de sizi seviyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Tam fan.
<laughs> Vallahi söyleyecek bir şey yok. Bütün sözler söylendi.
Çok mutluyum.
on, elli.
Arkadaşlarıma da teşekkür ederim.
Ve dev alkışlarla seni tebrik ederek yerine yolluyoruz Sema.
Teşekkür ederim.